Selam selam selam. Merhaba merhaba merhaba. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, yeni bir isim saymacaya hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet, şimdi isim saymacaya başlamadan önce Özgürce A S M R'ye abone olursanız, bir de bildirimleri açarsanız, bir de tüm videolarımızı beğenirseniz çok memnun olurum. Değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, şimdi yeni bir isim saymacaya başlıyoruz. Evet, Büşra, Büşra için özel bir isim saymaca yapmaya başlayacağız. Evet Büşra. Büşra, Büşra, Büşra. Hoş geldin Büşra, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Büşra. Büşra, Büşra, Büşra. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Büşra. Büşra, Özgürce A S M R'ye hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Büşra. Günaydın, günaydın Büşra. Günaydın, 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 günaydın Büşra. İyi sabahlar, iyi sabahlar, hayırlı sabahlar, hayırlı sabahlar, iyi akşamlar Büşra. İyi akşamlar Büşra. Büşra, Büşra, Büşra. İyi akşamlar Büşra. İyi geceler, iyi geceler Büşra. Büşra, Büşra, Büşra. İyi geceler Büşra. Büşra, Büşra, Büşra. İyi geceler Büşra. Allah rahatlık versin Büşra. Allah rahatlık versin Büşra. Büşra, Büşra, Büşra. Allah rahatlık versin Büşra. Büşra, Büşra, Büşra. Allah rahatlık versin Büşra. İyi uykular, iyi uykular Büşra. İyi uykular Büşra. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, Büşra için özel olarak bir isim saymaca yapmaya devam ediyoruz. Evet, şimdi Büşra için özel bir isim saymacayı yapmaya devam ediyoruz. Büşra, bu isim saymaca senin için iyi seyirler, iyi izlemeler Büşra.
Büşra, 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 Büşra. Günaydın, günaydın Büşra, günaydın, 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 günaydın Büşra. Günaydın, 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 günaydın Büşra. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Özgürce A S M R'ye hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Büşra. Büşra, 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 hoş geldin Büşra. Büşra, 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 hoş geldin Büşra. Özgürce A S M R'ye hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Büşra. Büşra, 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 hoş geldin Büşra. Günaydın, günaydın Büşra, günaydın Büşra. Büşra, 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 günaydın Büşra. İyi sabahlar, iyi sabahlar, iyi sabahlar, iyi sabahlar, iyi, iyi, iyi sabahlar Büşra. Büşra, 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 iyi sabahlar Büşra. İyi akşamlar, iyi akşamlar Büşra. Büşra, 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 iyi akşamlar Büşra. Büşra, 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 iyi akşamlar Büşra. İyi geceler, iyi geceler, iyi geceler Büşra. Büşra, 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 iyi geceler Büşra. Büşra, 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 iyi geceler Büşra. Allah rahatlık versin, Allah rahatlık versin Büşra. Büşra, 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 Allah rahatlık versin Büşra. İyi uykular Büşra, iyi uykular Büşra. Büşra, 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 iyi uykular Büşra. İyi uykular Büşra, iyi uykular Büşra. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, sizler de isteklerinizi, yorumlarınızı yazın. Ben de okuyup ona göre güzel güzel sizlerin de isteklerinizi ve videolarınızı yapmaya başlayayım. Değerli takipçilerim, herkesin isteğini okuyup ve isteklerini de yapmaya çalışıyorum değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Şimdi Şimdi e, bu isteğimi de Büşra için yapıyorum değerli takipçilerim. Büşra Büşra demişti, abi Büşra için isim saymaca yapar mısın diye demişti. Ben de hiçbir takipçimi ve izleyicimi ve sevenlerimi kırmadığım için ve ben de Büşra için özel olarak bir isim saymaca yapmaya devam ediyorum ve bu isim saymaca Büşra için özel olarak yapılmaktadır. Büşra, bu isim saymaca senindir. Büşra, iyi seyirler, iyi izlemeler ve son kez devam edip ve isim saymacana bitirmeye çalışacağım inşallah Büşra. Ve şimdi devam ediyoruz. Büşra için özel olarak isim saymacaya devam ediyorum. Evet, şimdi özel olarak isim saymacaya devam ediyorum Büşra için. Büşra, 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 hoş geldin Büşra, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Özgürce A S M R'ye hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Büşra. Büşra, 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 hoş geldin, hoş, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Büşra, hoş geldin Büşra, hoş geldin. Özgürce A S M R'ye hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin Büşra. İyi, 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 iyi akşamlar, iyi, iyi akşamlar Büşra, iyi akşamlar, iyi, iyi, iyi akşamlar Büşra, iyi akşamlar Büşra. Günaydın, günaydın, günaydın Büşra, günaydın, günaydın, günaydın Büşra, iyi, iyi, iyi sabahlar, iyi sabahlar Büşra, iyi sabahlar Büşra, iyi, iyi sabahlar Büşra, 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 iyi sabahlar Büşra, iyi akşamlar Büşra, iyi akşamlar Büşra, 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 iyi akşamlar Büşra, iyi geceler Büşra, iyi geceler Büşra, iyi, iyi, iyi geceler Büşra, iyi geceler Büşra. Allah rahatlık versin Büşra, Allah rahatlık.
Versin. Büşra, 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 Büşra. Allah rahatlık versin. Büşra, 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 Büşra. Allah rahatlık versin. Büşra. İyi, iyi, iyi uykular Büşra, iyi uykular Büşra, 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 iyi uykular Büşra, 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 iyi uykular Büşra, iyi uykular Büşra. Evet değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim, bir isim saymacanın daha sonuna geldik. Büşra için özel olarak isim saymacayı burada bitiriyorum. Evet, şimdi bir isim saymaca burada sona eriyor. Bu isim saymacayı Büşra için özel olarak yapılmıştır. Büşra, bu isim saymaca senindir. Evet Büşra, iyi seyirler, iyi izlemeler ve bir isim saymacanın daha sonuna geldik ve isim saymacayı burada bitiriyorum. Herkese iyi seyirler, iyi izlemeler.